Biraz tempo tam tararatam.
Parça çalacağım.
Hı hı.
Konserler vermek.
Konserler vereceğim.
Hı hı.
Günden üç saat çalışıyorum. Türk Marşı, Impromptu, Etüt yirmi bir, Schubert,
Evet. Hı hı.
Chopin,
Chopin, Fazıl Say, Mozart.
Fazıl Say.
Mutlu oluyorum.
De bütün yaşam felsefesini ve çizgisini piyano üzerine organize ettik. Ee, okul dışındaki zamanlarda, daha doğrusu okulun belli saatleri dışında e, piyano dersleri alıyor ve e, şu an e, devamlı mevcut e, gelişimini piyano üzerinden ilerletmeye çalışıyoruz. E, o şekilde devam ediyor. E, yaşam koçuyla birlikte e, bütün alanlarda, her yerde e, keyif alabileceği her ortamda bulunup e, kendisine göre bir e, çerçeve oluşturmaya çalışıyoruz. Biz yaşam koçuyla birlikte kendisinin bu yaş itibariyle alması gereken dersleri onun alabileceği düzeyde, alabileceği şekilde kendisine aktarıyor, aktarıyoruz. Ayrıca Braille alfabesi üzerinde okuma yazma çalışmasını da hocamızın desteğiyle burada kendimiz devam ettiriyoruz. Deniz aslında tamamen hikaye bir oyuncağı elinde kulaklığında dinlediği bir parçayı e, orada çalarken fark ettik. Ama biz e, o kulaklıktaki o parçayı bilmiyorduk. Hocası yüklemişti.
Sonra bunu birkaç kere yaptığını gördük. Ben onu kaydettim. Eee, sonra, eee, yaşam koçuna, eee, aktardım. Dedim ki Deniz bunu çalıyor oyuncağında. Ve dedi ki hocam Deniz, eee, çok bilinçli ve doğru, eee, basmış notaları. Orada, eee, yani Deniz'in özel bir yeteneği olduğunu düşünüyoruz. Zaten altı aylık bir eğitimden sonra Deniz ilk konserini verdi. Çünkü biz hemen özel derse başladık. Çünkü o bize bir ışıktı, bir umuttu Deniz, e, adına. Hemen bunu değerlendirdik ve, e, böyle başladı. Deniz, e, pandemiden önce senede bir ya da iki konser veriyordu. E, pandemiden sonra ilk defa geçen hafta bir konser verdi. Çok güçlü, çok keyifli bir konserdi. on beş parça icra etti. Deniz, e, Pera, e, Uluslararası Pera'da, e, şu ana kadar üç defa yarışmaya dahil oldu. E, hep ödülle döndük. E, bu anlamda, e, Pera bizim için, e, çok değerli bir, e, adım ve aşama, çünkü Deniz'in ilk defa, e, Antakya dışında bir platformda uluslararası bir, e, bilirkişi kitlesinin önünde, e, resmi bir başarısı tasdik edildi. O anlamda çok değerliydi bizim için. Ama bizim, e, hocamızın da desteğiyle A B R S M sınavlarına da, e, dahil oldu Deniz. Bir defa girdi. İlk girişinde de üç kur birden atladı. O da çok değerliydi ve bölge birincisi olarak üstün başarı belgesiyle takdir edildi. Deniz'in bu yolda ilerlemesi adına, e, çok, e, daha güçlü kıldı. Evet, bu resmi anlamda da bilirkişi gözünde de Deniz tasdik edilen bir başarısı ifade edilince bizi daha güçlü kılıyor. E, bu yolda, e, şu an biz ilerlerken Deniz adına hep, e, e, değerli isimler, güçlü isimler, sanata değer veren ve bu, e, saklı kalmış yetenekleri açığa çıkarabilecek, e, değerli insanlarla bu yolda yürümeyi çok isteriz. E, bu işi aç, daha çok ne yapabilirim, biz daha çok Deniz için ne yapabiliriz derdindeyiz. Ve, e, bu anlamda bize uzatılacak, e, her keyifli ele, e, biz de el uzatmak isteriz. E, bu sanat camiası çok büyük, çok güçlü. E, Deniz'e duysunlar çok isterim.
E, bu sınırları aşacak ve Deniz çok büyük sahnelerde, büyük kitlelere, e, bu sevgisini yansıtacak. Çünkü Deniz sevgisini de mutluluğunu da piyanonun tuşlarından yansıtıyor.